Marketler, petrol istasyonları, televizyonlar ve dahası. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluktan tutuklanmasının ardından akıllara ziyan açıklamalar geldi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel önce sokak ardından boykot çağrısı yaptı.
Bir genel tüketim boykotu çağrısına destek veriyoruz. Sözümüze değer veren herkesi kredi kartı çekmemeye, nakit alışveriş yapmamaya, bugün mümkün olduğu kadar harcamaları düşürmeye, sıfırlamaya davet etti gençler.
Gazze için vicdani ve insani meselede ağzından boykot kelimesi çıkmayan Özgür Özel, siyasi bir refleksle boykot çağrısı yaptı ve ülkenin milli ve yerli markalarını hedef aldı.
Dünya kadar benzin istasyonu var ama artık Türk Petrol diye bir şey yok.
Önce çıkıyor Milangaz diyor, boykot listesine yazdırıyor. O liste milyonlara ulaşıyor.
Milangaz, Likitgaz ve Türk Petrol'den baskımızı, boykotumuzu çekiyoruz.
Sonra çıkıyor diyor ki pardon diyor ya Milangaz diyor OYAK'a devredilmiş. Eğer Milangaz'ı boykot edersek OYAK zarar ediyormuş. Bu ne ya?
Özgür Özel'in boykot çağrılarına iş dünyası başta olmak üzere toplumun geniş kesimleri tarafından tepkiyle karşılandı.
Kendi ülkesini boykot eden bir insan olur mu ya? Yani bir memlekette kendi ülkesinin mallarını, kendi yerli mallarını boykot eden bir ülke olur mu? İnsan olur mu?
Yerli ürünleri boykot olur mu? Yerli ürünlere sahip çıkmamız lazım.
Edilmemesi lazım tabii. Edilmemesi lazım.
Şimdi merak edilen ise bu boykot çağrılarına Konya'dan nasıl bir tepki geldiği. Özgür Özel'in boykot çağrısı sonrası vatandaşlardan tepki yağdı.
Klasik CHP zihniyeti, yani her zamanki yaptıkları işler, yani milli ürünü boykot etmek, orada çalışan bir sürü insan var, emekçiler var, hepsi var. Onun için yani yaptığınız yolsuzluğu örtmeye çalışmanın hiçbir anlamı yoktur.
Yanlış değil, büyük yanlış. Ne yanlışı? Büyük yanlış. Ya o zaman seni birbirimizi dövüştürecek. Eski, ben 75 yaşındayım. Benim çektiğim bir Allah'ını ben bilirim. Sağ sol davasından. Aynı davayı sokma istiyor. Suriye neyse Türkiye'yi de o hale getirme istiyorlar.
Her bayram sonrası normalde cirolarda düşüş yaşayan esnaflar geçen yıllara oranla cirolarında ciddi artışların yaşandığını belirterek Konyalıların boykot çağrılarını ciddiye almadığını söyledi.
Yani halk da bu karşılığını bulmadı bence. Çünkü gerçekten bu bizim milli sermayemize zarar veren bir konuydu. Halk da bunu tam tersi farklı bir şekilde destekledi. Geçen yıllara nazaran bizim ciromuz daha da fazla arttı.
Valla Sayın Özgür Özel'e çok çok teşekkür ederiz. Bu çağrıdan dolayı işlerimiz ciddi anlamda arttı. Özgür Özel'in dediği ürünlerde artma oldu. Diğer ürünlerde yine her zamanki gibi her bayramda olduğu gibi düşme oldu.